Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Diyarbakır'dan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden Gold Özel Güvenlik'ten sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda firma müdürü Mahfuz Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mahfuz Bey merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Mahfuz Bey, burada verilen hizmetlerinize, bu sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Mahfuz Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Şimdi Mahfuz Bey, yani ben 2008 yılından beridir bu sektör içerisinde bulunmaktayım.
Evet. Evet.
Ayrıca bu şirketin müdürlüğünü yapıyorum ben şu anda.
Evet. Kardeşiniz Şahin Bey ile 2008 yılında kurmuş olduğunuz bu işletmede 8 yıldır güvenlik hizmetlerinize burada devam ediyorsunuz.
Evet, kardeşim Şahin'le kurduk, evet. Evet.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Şimdi genelde bizim belediyelere hizmet veriyoruz şu anda, sitelere veriyoruz. Ondan sonra marketlere, büyük marketlere hizmet veriyoruz.
Evet.
Bu çalışmalarımız yoğun bir şekilde de yapılmakta yani şu anda.
Evet.
Evet.
Efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir? Oldukça ciddi ve riskli bir iş yapıyorsunuz.
Tabii ki.
İnsanların ve mekanların güvenliklerini sağlıyorsunuz. Nelere dikkat edersiniz?
Şimdi her şeyden önce yaptığımız işin ismi zaten güvenlik.
Evet.
Yani o güveni insanlara verebilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle haklısınız.
Veya kamu kurumlarına, kuruluşlarına bu güveni sağlamamız gerekiyor.
Evet.
Onun için de bir takım şeyler üzerimize düşüyor, ağır görevler düşüyor.
Evet, omuzlarınızda büyük bir yük var.
Yani bayağı ağır görevler bizde var. Fakat tabii ki sektörümüzde biz buna çok dikkat ediyoruz yani.
Evet.
Evet.
Personelinizin iyi yetişmiş olması, profesyonel olması, dışarıdan ya da içeriden gelebilecek tehlikelere anında müdahale ederek karşı koyması çok çok önemli bunlar.
Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki yani seçtiğimiz personellerimizin tamamını kalifiyeli olmasına dikkat ediyoruz.
Kesinlikle evet.
Ve bayağı yani seçtiğimiz personellerimizin iyi eğitimden geçmiş olması gerekiyor.
Evet.
Bizim için bu çok önemlidir yani.
Son derece en ince ayrıntısına kadar eğitimini alıp,
Tabii ki bu ince ayrıntılara biz çok dikkat ve hassasiyetle gidiyoruz üzerine.
evet kesinlikle burada az önce de belirttiğimiz gibi insanların hem mekanların hem de canları söz konusu.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum size.
Rica
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Diyarbakır'dan ve sektörün en iyisi Gold Özel Güvenlik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.